Da iyi bilmek, idrak etmek lazım. Allahu Zülcelal'in nasıl her insanın her insanın nasıl bir namusu varsa Allahu Zülcelal'in de diyor namusu vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde geçiyor. Bila teşbih, temsilde hata olmasın. Nasıl diyor bir insan haşa insanın namusuna diyor dil uzatırsa veya göz dikerse insan ne yapar? İnsan elinden geleni yapar. Allahu Zülcelal'in namusu da diyor Allahu Zülcelal'in yasak ettiği şeylerdir. Onları çiğnemeyeceksiniz diyor. Çiğnediğiniz zaman diyor haşa neuzubillah sanki Allahu Zülcelal'in namusuna diyor e, çiğnediniz. Yani o hakkı Allahu Zülcelal'in haram kıldığı şey diyor. Ne yaptınız diyor? Çiğnediniz, yok saydınız. Takmıyorum haşa seni o manada gibi. Yani nefis öyle pistir ha. Onun için diyor bana diyor birbirimize düşmandık diyor. Sen diyor onu benim yanıma getirdin, tövbe etti. Bundan sonra diyor devamlı benim ibadetimle meşgul olacak. Bunun için de diyor senden diyor çok memnun oldum. Seni de diyor onu da ve o içinde bulunduğunuz cemaati de hepsini affettim diyor Allahu Zülcelal. Bir tövbe. Bak isyan ediyor, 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 günah işliyor. Yani belki e, haddi hesabı yoktur. İnsanın günahları, insanın isyanı. Bir tövbe ya. Tövbe edeceksin. Allah'a karşı tövbe edeceksin. Allah Allahu Zülcelal. İnsan o kudret, azamet sahibi bu zayıflığımızla. Yani niye biz çok görüyoruz ya? Biz muhtacız ona, muhtaç. Tövbe edeceğiz samimi bir şekliyle. Tövbe ettiğimiz zaman da bütün adalarımızla, sadece dilimizle değil, kalben, ruhen, sırren, bütün lataiflerimizle, bedenimizle, organlarımızla, kemiklerimizle, kanımızla Allahu Zülcelal'e öyle bir yönelmemiz gerekiyor ki Allahu Zülcelal evet benim bu kulum samimi bir şekliyle bana döndü. Samimi döndü desin. Seyda Hazretleri buyuruyor, ne diyor? Kaddesallahu aleyhi diyor ki burada diyor görüldüğü gibi diyor bizim için diyor büyük bir işaret vardır. Allahu Zülcelal kullarını kendisinin apaçık düşmanı olan şeytanın yanında gördüğü zaman diyor gazaplanmakta. Ancak diyor bizler birbirimize yardımcı olmak suretiyle şeytanın saflarından Allahu Zülcelal'e o insanları diyor yönelttiğimiz zaman kendimizle beraber ne oluyor? O zaman Allahu Zülcelal'in hoşuna gidiyor ve Allahu Zülcelal'in merhametine, rahmetine, mağfiretine, ihsanına, keremine müstehak olmuş oluyoruz İnşallah Teala. Allahu Zülcelal o şekliyle inşallah Teala bizi karşılaştırır. O rahmetiyle, ihsanıyla, keremiyle inşallah.
Peygamber Efendimizin deminki söylediğimiz hadis-i şerifte diyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in diyor bütün insanlar uykudadır, onları uyandıracak bir kimse lazımdır. Hadis-i şerif diyor bizim için Allah'ın yolunda birbirlerine yardımcı olma hususunda çok büyük bir işaret, aynı zamanda emirdir. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmek, birbiri, birbirinden diyor ayırt etmek için bizden önceki selefler, ashab-ı kiramın hal ve hareketlerini öğrenme, öğrenmemiz şarttır diyor. Bak ilk önce onları bir öğrenmemiz gerekiyor. Ashab-ı kiramlarının yaşantısı, ashab-ı kiramlarının davranışları, o ashab-ı kiramlarının e, ahlakı, birbirlerine karşı hukuku, onu diyor ilk önce bizim diyor öğrenmemiz şarttır. Bunu öğrendikten sonra hem kendi noksanlığımızı hem de diğer mümin kardeşlerimizin diyor noksanlarını ne yapmış oluyoruz? Direktmen meydana çıkmış oluyor. Çünkü e, bir insan, bak şuna iyi dikkat etmek lazım. Bir insan dese ki ben işte İslam dininde işte şöyle hizmet ediyorum, şöyle ibadet ediyorum, şöyle taat ediyorum, şöyle zikir ediyorum, şöyle yaşıyorum, böyle yaşıyorum diyor. O insanı diyor insan anlayabilir ne durumda olduğunu. Nasıl? Diyor o insanın yaşantısını ve konuşmasını diyor şeriate vuracaksın. Müslümanın, müminin mihenk taşı şeriattır. Nasıl ayarsız bir altını sarrafa götürdüğünüz zaman o sarraf elinde olan mihenk taş var. O ayarsız altını mihenk taşa vurduğu zaman sen desen ki bu yirmi dört ayar altındır. Şimdi o, o mihenk taşa vurduğu zaman bakacak ki on dört ayardır. Bu on dört ayar, yirmi dört ayar değil. Şimdi sen yirmi dört ayar üzerinde eğer şayet ısrar edersen o kuyumcu sana ne der? Sen akılsızsın. Bak burada mihenk taş var. Mihenk taş diyor ki bu on dört ayardır. Müminin de mihenk taşı şeriattır. Bir insanın yaşantısı olsun dedim ya, yaşantısı olsun. Ondan sonra o insanın nasıl birisi olduğunu diyor. Onun yaş- onun hal ve hareketi ve konuşmasını diyor şeriata vuracaksın. O insanın diyor kaç ayar olduğu ve o insanın İslamiyet'te ne kadar samimi olduğu o şeriatla meydana çıkıyor. Ha, demek ki insanın ne sakalıyla, ne sarığıyla, ne cübbesiyle, ne konuşmasıyla, insanın yaşantısıyla çıkıyor meydana.
Ben ashab-ı kiramları seviyorum ama ashab-ı kiramların yaşadığını yaşamıyorum. Bu olmadı bak, değil mi? Ben ashab-ı kiramları seviyorum ama onların söyledikleri sözleri, bazı şeylere haşa neuzubillah katılmıyorum. Böyle insan, böyle insanlar var. Yani nefsi insan gem vurmazsa ona şeriatlen alır başını götürür işte böyle. Ve insan onunla baş edemez. Nauzubillah insan öyle bir götürür ki, hatta bununla ilgili bir ara gene Seyda Hazretleri Kaddesallahu Asrar Aliye dedi, bir iki tane arkadaş dost, birisi trafik kazası geçiriyor. O öbür arkadaşı da onun yanına evine gidiyor. Yani ona işte geçmiş olsun demesine gidiyor. Ee, diyor nasılsın, iyi misin? İyiyim diyor. O da diyor ki he iyisin diyor. Halbuki diyor namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, gayrimeşru hayat yaşıyor. Allah-u Zülcelal bütün yasaklarını çiğniyor. Allah-u Zülcelal emirlerini yaşamıyor. Ve bak onun o dostu, o arkadaşı diyor ki he sen iyisin diyor. Halbuki diyor bak trafik kazası geçirmiş. Kan ravan içerisinde, kan bere içerisinde her tarafı sarılmış. O diyor ben iyiyim. O karşıdaki diyor he diyor sen iyisin diyor. Manevi olarak da diyor bizim mümin kardeşlerimiz de aynen böyledirler diyor. Allahu Zülcelal'den yüz çevirdikleri zaman diyor aynen o trafik kazası geçirmiş gibi o, o insan gibi oluyorlar.